Selamünaleyküm arkadaşlar. Galata Köprüsü'ndeyiz. Balık videolarına devam. Bugün balık tutmayacağım. Ama bu taraftan geçerken de sizler için her zaman olduğu gibi balık videoları çekiyoruz. Bakalım neler tutmuşlar. Ne var ne yok. Balıkçıların psikolojileri nasıl? Keyifleri yerinde mi? Değil mi? İstanbul'da sıcak bir gün. Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar. Lütfen bu tarz videoların devamı için abone olursanız güzel yorumlarınızı da bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. İyi seyirler. Siz abone oldukça benim de çekesim geliyor beğendi yaptıkça. Ama beğendi yapmadıkça da çekesim gelmiyor. E ne oluyor? Balık var mı yok mu kalıyor. İşte onu çözmek için de eğer beni takip ederseniz beğenilerinizi de bekliyoruz. Ve bu tarz videolar öne çıkar. Hem kazan kazan hem siz kazanırsınız hem biz kazanırız. Hadi selamünaleyküm, iyi seyirler. Kefal mi çıkıyor dayı? Hadi rast gelsin. Abi kefalci arkadaşlar. Abi kefalci kefal çıkıyor. Burada bir kefalci daha var. İstavrit de var. Fazla istavrit yapmadım abi bugün. Bugün fazla balık yapmamış arkadaşlar.
O evlendi adamın annesi çok.
Bakalım artık baştan Karaköy'den başladık. Şeye doğru gidiyoruz. Eminönü Sirkeci'ye doğru gidiyoruz. Rum kovası da boş arkadaşlar. Karşı tarafta seyrek, fazla tutan yok.
Hayır,
Çocuklar var mı bir şey? Yok mu?
Yani çok yok ya.
Hiç tutmadınız mı?
Giden tuttuk da öyle
İyi siftah yapmışsınız lan. Onu yapamayanlar da vardır. Hadi rast gelsin. Lan bızlıklar, bunları siz mi tuttunuz?
Evet abi.
Bu iki bızlığın tuttuğu balık onları da sen mi tuttun?
Onları ben tuttum, 10 dakikadır buradayım.
Vay. Bir tane sardalya almışsın.
Sardalya mı aldın?
Evet.
Sardalya aldım. Hadi gel.
Tatil başladı, balığa geldiniz ha?
Abi gel sen çek gel.
Yok yok, ellerim dolu, sağ ol, teşekkür ediyorum. Var mı bir şey?
Var ucunda.
Yaş kaç?
13, 15, 14 bilmiyorum ben de. Ha 14, 14.
YouTube'a çekiyorum seni. Video açacağım akşam.
Çek bakayım abim, beni çek abi. Ben oyuncuyum ha.
Çekiyorum işte la.
Eşref Rüya beni ünlü yapın ha.
Vay, artiste denk gelmişiz arkadaşlar.
Hangi kanal?
Kasım Ersoy yaz çıkar ya.
Oha, kaç abone?
Az var benim ya.
Kaç kaç?
650 falan.
İyi iyi normal. Abone olacağım birazdan.
İyi almışsın. İyi tamam.
Tamam mı?
İyi.
Bak burayı kesme.
Ne kesiyorum? Ben videoları hiçbirini kesmem. Baştan sona çekiyorum. O doğal beni.
Baştan sona çekiyorum, fırlatıyorum.
Aynen.
Kasım Ersoy.
Evet.
Tamam bakalım.
Evet, çocuk oyuncuya denk geldik arkadaşlar.
Oyuncu çocuk.
<laughs> Çocuk. Yakında kocaman adam olacak bu çocuk.
Yani inşallah.
İyi hadi bakalım.
Ölmezsek.
Ya hiçbir şeyin garantisi yok. Sende var mı yakışıklı bir şey? Bu da Barcelona'lı arkadaşlar. Messi'ci bu.
Abi Messi bu ya.
Güzel top oynuyor mu lan?
Oynuyorum abi.
E nereden geliyorsunuz?
Ben Fatih'ten geliyorum.
Ben Yusuf'tan.
Açık adres vermeyeyim şimdi eve gelirler. Alırlar.
Kardeşsiniz.
Yok da.
Yok abi.
Daha tanıştık 10 dakikadır.
Oltalar da aynı lan.
Daha burada yok. Hadi Bim'den aldık ya.
<laughs> Ne?
Bim'den aldım, Bim'den.
Bim'den ha.
Daha 10 dakika önce tanıştık. 500 lira falan.
Ortak yeriniz çok var. Oltalar aynı.
Hadi.
Tutuş yeri aynı.
Yok be, ortak yerimiz yok. Messi'ci ben Ronaldo'yum.
Balık tutanlara bir şey diyor musun?
Ben Messi dedim ki oğlum.
Senin gibi çocuk balıkçılara.
Diyorum pes ederseniz kaybedersiniz. Bu hayatta pes etmek hariç her şeyi yapın.
Messi sen ne diyorsun?
Ben hiçbir şey demiyorum.
Messi'nin canı sıkkın. Keyfi yok. Sıcak vurmuş.
Özgüvenli ol, özgüvenli.
Yok sıcak ya ondan. Hararet yapmış. Hadi rast gelsin gençler.
Abim Allah'a emanet de şu an.
Hadi.
Neydi kanalın ismi?
Kasım Ersoy. Kasım Ersoy ya.
Akşam mı?
Akşam atarım. Gençler rast gelsin, var mı?
Sağ olasın abi. Yeni geldik abi, bir şey var.
İyi, siz yine iyi almışsınız ha.
Teşekkür ederiz. YouTube kanalım var abi.
Diğerlere göre. Nereden?
YouTube kanalım.
He.
Adın neydi abi?
Kasım Ersoy.
Kasım Ersoy.
He. Dur, iğneleri karıştırdınız lan. Siz de biraz çekelim. Böyle gençler fazla denk düşmüyor. Paylaşalım.
Mustafa nasıl oldu?
Okullar bitti, stres atmaya geldiniz ha.
Aynen abi, keyiften abi.
Balık işi sabır işi.
Öyle yapacak bir şey yok.
Balığı bakacaksınız alta, üstte, ortaya, dipte arayacağınız balığı. Yandakilere bakacağınız nereden çekiyor. Yoksa kimse burada sırrını vermez size. <laughs> Hadi bir atın bakalım.
Mustafa.
Arkadaşlar bunlar bizim geleceğimiz. Geleceğimiz gençlerimiz bunlar bizim. Gençlerimizin kıymetini bilelim. Yani bunlar balığa çıkıyorlar, çok anlamıyorlar. Usta abilerinden, abicaları yardım etsin bunlara lütfen. Stres oluyorlar tutamadıkları zaman genç adam. <laughs> Kurşunu mu değiştiriyorsun?
Ha, yo, direkt takımı değiştirdim.
Yok, balık yoksa hiç takımla uğraşmayın fazla. Değmez.
Takım kötü olmuş biraz. İğneler falan karıştı.
Ha.
Değiştirdim.
Balık fazla yoksa zaten hiç masraf yapmayın.
Evet.
Balık zaten olduğu zaman patır patır doldurursun.
Ben yeni kapıda çok istiyordum abi ya buraya.
Doğru.
Aha, çok gelmiyorduk buraya.
Ya burada stres atmak için güzel bir ortam yani.
Deneyelim dedik.
Avrupa'da, dünyada bile adamlar sırf bizim vapurlara hayran gidişine yani görünüşlerine, dünya starlara bile. Evet, isim ne senin?
Yunus abi.
Yunus. Yunus kardeş attı. Arada bir bakın yandakilere ne kadar mesafede tutuyorlar, nasıl alıyorlar, dibe mi atıyorlar.
Neyse çekiyorum az var. Arada bir çıkıyor.
Aksiyon yap, aksiyon yapmazsan olmaz. İndir kaldır ha. Aynen. Al boşluğunu da. Ufak ufak çek, bekle. Vuruş var mı?
Şu an yok.
Ya zaten balık seyrek arkadaşlar. Yani çıkma ihtimali çok düşük. Devamlı aksiyonu yapacağım. Bak bu yandakilere bak ki kap. İşte bilmiyorsan bilmişlik yapmayacaksın, izleyeceksin.
Evet, öyle bir şey de var.
<laughs> Vallahi izlersen kazanırsın. Bilmişlik yaparsan kaybedersin.
Evet abi.
Yani yeni balık tutmaya başlayanlar için de söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten yani balık işi sabır işi. Varken herkes dolduruyor, yokken de sabırlı olacağınız taktikle yani taktiğinizi genişleteceğiniz. Strateji çok önemli balıkta. Yerini bulduğumu sabitleyeceğiniz, devam edeceğiniz. Var mı vuruş?
Bende yok gibi.
Ben de videolarım var da ben bu sıralar çok balık kovalayamıyorum ya.
Hep Yeni Kapı'ya gidiyoruz biz.
Ha. Dur.
Bu sefer bir Eminönü'ne gelelim dedik de.
İyi yapmışsın ya. Değişiklik olur. İyi, Boğaz'a da gidin, bakın keyfinize ya. Anadolu yakasına gidin, Avrupa yakasına gidin.
Oralarda güzel.
Stres atın. Boğaz'da da manzara güzel böyle. Boğaz şeylerine bakın, videolarına. Arnavutköy yazın, Emirgan yazın, Bebek yazın. Çıkar zaten. Bir gün denk gelin, gidin, en kötü yüzmeyi biliyorsanız yüzersiniz.
Evet, o da var.
Orada dikkat edin ama akıntı çok var. Hadi size rast gelsin.
Sağ olasın. YouTuber mısın abi?
Ha?
YouTuber mısın?
Ya ben o kadar amlı şamlı değilim. Ben organik takılıyorum ya böyle. Çok kendimi kanıtlama taraftarı değilim.
Ama paylaşıyorsun değil mi?
Tabii paylaşıyorum, tabii çıkıyor ya. Benim balık videoları çok seyrediliyor. Bazen de seyredilmiyor.
Kanalın adı ne abi?
Kasım Ersoy. Aa, çekmiş maşallah.
Bir tane geldi.
Yunus'tu değil mi?
Evet abi.
Yunus çekti ya.
Bir tane.
Aksiyon yaptı, kaptı balığı. Yeni takım taktı. Bak o yerleri işaretle. Ha, sen de at. Bir bismillah de bakalım. Biraz sar sar bak. Oltayı o kadar şey yapma. Ya ben böyle tek taraflı değilim. Bazen hayvan videoları çekiyorum. Karışık videolarım var benim.
Vlog tarzı mı abi?
Yani karışık benim. Balık videoları, hayvan videoları. Biraz da bu Filistin davasına çok takıyorum bu sıralar. Suriye olaylarına falan. Çok bizim din kardeşlerimize zulüm yapılıyor ya. Hiçbir YouTuber yapmıyor bunu da. Ben de yapıyorum, ne yapayım. Oradan biraz takipçi kaybediyorum. YouTube ön plana çıkartmıyor o yüzden bazı videoları. Siyasi yaptığın zaman bu işte hepsi Siyonizmin elinde olduğu için gençler ön plana çıkartmıyor. Yunus aldı.
Takıldı ya.
Acele yok. Arada bir besmele çekin gençler.
Niye bu böyle oldu?
Dur bakayım lan. Nereye girdi?
İp dolanmış biraz.
Vallahi oraya mı doladı? Allah Allah. Tut bakayım sen beni çek.
Biraz kötü oldu. Tamam.
Ben bakayım şunu. Ben... Yunus. Heh, tamam, kurtardım Yunus.
Eyvallah abi.
Heh.
Sağ olasın.